Uçmasın ama onlar.
Koyalım mı?
Tam çekecek.
Ha, tamam o zaman.
Ses. Değerli basın mensupları, değerli VAKIFBANK emeklileri, sayın halkımız, sizleri Ulu Önder Atatürk ve silah arkadaşlarının adına bir dakikalık saygı duruşuna davet ediyorum.
Seninkinden konuşuyorum.
Öncelikle burada toplanan arkadaşlarımız ile birlikte birkaç gün önce Büyük Önder Atatürk'ümüzün çocuklara emanet ettiği Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı'nı kutluyor ve Yüce Atamızı, onun silah arkadaşlarını, bağımsızlık mücadelesinde şehit düşen milyonlarca vatanseverimizi minnet ve şükranla anıyoruz. Bizler 506 sayılı Sosyal Sigortalar Kanunu'nun geçici 20B maddesi gereğince kurulmuş Türkiye Vakıflar Bankası TAO, Memur ve Hizmetlileri Emekli ve Sağlık Yardım Sandığı bünyesinde 16.000 çalışan ve 8.500 emekliyi temsilen burada bulunmaktayız. Banka çalışanlarının emeklilik ve sağlık yardımları Vakıflar Bankası Memur ve Hizmetlileri Emekli ve Sağlık Yardım Sandığı tarafından yürütülmektedir. 2001 yılına kadar sandığımızın ana tüzüğü gereği emekli ve sağlık yardımı primlerine esas teşkil edecek aylık matrah tavanı SSK prim matrahının çok çok üzerinde olan en yüksek devlet memuru Başbakanlık Müsteşarının almış olduğu maaş matrah kabul edilerek prim kesintileri yapılmıştır. 2001 yılından itibaren SSK tavanına dönülmüştür. Bu tarihe kadar bizler sandığımıza çok yüksek primler ödedik. Türkiye Vakıflar Bankası Emekli ve Sağlık Yardım Sandığı Vakfı bankanın %16.7'sine sahiptir. Ecdat yadigarı olan bankamızın sahipleri arasında olmanın mutluluğunu taşıyoruz.
Alkış arkadaşlar. Bankamı seviyorum, hakkımı istiyorum. Bankamı seviyorum, hakkımı istiyorum. Bankamı seviyorum, hakkımı istiyorum.
Bankamı seviyorum, hakkımı istiyorum.
Bizler sevdiği bankasının zora düşmesini engellemek için Yıllar boyu gönüllü olarak zam isteğini sonraki dönemlere ötelemiş, bankasını canı kadar seven 8500'ü aşkın emekli ve 16.000 çalışan personelimizi temsilen burada toplanmış bulunuyoruz. 2002 ve 2004 yılları arasında sandığımızın aktüer yapısının bozularak zor durumda olması nedeniyle yüksek emekli maaşı yerine sürekli maaş almayı benimseyerek sandığımızın talebi doğrultusunda maaşlarımızın dondurulmasını kabul ettik. 2 yıl SSK TÜFE maaş zammı oranları maaşlarımıza yansıtılmadı. Bu 2 yılı sıfır zam oranı ile geçirdik. Yaptığımız fedakarlık, krizin olumlu yönetilmesi ve alınan diğer tedbirlerin uygulanmasında hem sandık hem banka mali yönden kuvvetlenmiştir. Sandığımızın mali ve aktüer yapısının düzelmesini mütakip, emeklilerimiz 2 yıl boyunca alamadıkları zamlarını değişik platformlarda istemiş, fakat banka ve sandık yöneticileri bu talepleri dikkate almamışlardır. Banka yönetimi ile sandık yönetim kurulunun yaptıkları görüşmeler sonucunda emeklilerimize davaların netleşmesi sonucuna göre haklarının verileceği Sandık Yönetim Kurulu'nun 7 imzalı bildirisiyle biz emeklilere bildirilmiştir. 2006 yılından itibaren bazı emeklilerimiz yerel mahkemelerde dava açarak haklarını aramaya başlamışlardır. Yerel mahkemeler emekliler lehine kararlar vermiş ve dava Yargıtay'a taşınmıştır. Yerel mahkeme kararlarından bir tanesi Yargıtay 10. Hukuk Dairesi'nce onanmıştır. Diğerleri iş mahkemelerinde ve Yargıtay'da hala devam etmektedir. Diğer taraftan alamadığımız TÜFE farklarının ödenmesi, Yargıtay Hukuk Genel Kurulu'nun 24.3.2010 tarih ve 2010-155 esas ve 170 sayılı kararı ile kesin karar haline gelmiştir. Hukuk Genel Kurul kararı ve Yargıtay 10. Hukuk Dairesi'nin alt mahkeme kararını onamasını mütakip emsal kararlar oluşması nedeniyle emekliler yüzlerce ferdi davalar açmaya başlamışlardır. Ancak bu davaların emekliler aleyhine neticelenmesini sağlamak amacıyla kamuoyunda torba yasa diye bilinen 6111 sayılı kanuna 53. madde eklenmiştir. Bir gece gizli eller tarafından toplumda uzlaşma yasası olarak lanse edilen torba yasaya ilave edilen 53. madde ailesiyle birlikte yaklaşık 100.000 kişinin haklarını gasp etmektedir.
Söz konusu madde, hükümetin Büyük Millet Meclisi Başkanlığı'na verdiği yasa taslağında yer almazken, alt komisyon çalışmalarına yamanarak ilave edilen bir madde olup, muhalefet parti temsilcileri tarafından da anayasanın 2, 36 ve 138. maddesi 4. fıkrasına aykırılığı nedeniyle muhalefet şerhi konularak yasalanmış bulunmaktadır.
Alkış arkadaşlar. Alkışlıyoruz. Torba yasa, bizi boğdu yasa.
Torba yasa, bizi boğdu yasa. Torba yasa, bizi boğdu yasa. Torba yasa, bizi boğdu yasa. Torba yasa, bizi boğdu yasa.
Değerli basın mensupları, değerli arkadaşlarım, 6111 sayılı kanunun 53. maddesinin son cümledeki bu hüküm yürürlüğe girdiği tarihten önceki artışlarda ve görülmekte olan davalar hakkında da uygulanır ifadesi bu haliyle anayasanın 2, 36 ve 138. maddelerine aykırıdır. Yani 1. Hukuk devleti ilkesine, 2. Hak ilkesine, 3. Kanunların geriye yürümezliği ilkesine kesinlikle aykırıdır. Yürürlükteki bir yasa ile bir hakka sahip olan kişilerin bu kazanımlarının korunması hukuk devleti ilkesinin bir unsurudur. Anayasa Mahkemesi hukuk devleti insan haklarına saygılı ve bu hakları koruyan, adil bir hukuk düzeni kuran ve bunu devam ettirmekle kendisini yükümlü sayan, bütün işlem ve eylemleri yargı denetimine bağlı olan devlettir diye tanımlamıştır. Yine Anayasa Mahkemesi, anayasanın ikinci maddesinde yazılı niteliklere sahip bir hukuk devletinde mevcut kanunlara göre kazanılmış hakların sonradan çıkacak kanunlarla tanınması zorunlu olduğu şüphesizdir görüşünü benimsemiştir. 53. madde önceki kanunun ve Yargıtay Hukuk Genel Kurul kararının sağladığı hakları geriye doğru kaldırdığı gibi açılmış olan ve halen devam eden davalar ile açılacak olan davaları da kapsamaktadır. Bu yönüyle kazanılmış hak kavramına aykırılık teşkil etmektedir.
Evet arkadaşlar, alkışlıyoruz. Torba yasa,
bizi boğdu yasa. Torba yasa, bizi boğdu yasa. Torba yasa, bizi boğdu yasa. Torba yasa, bizi boğdu yasa.
Seviyorum, hakkımı istiyorum.
Seviyorum, hakkımı istiyorum. Hakkımı seviyorum, hakkımı istiyorum. Hakkımı seviyorum, hakkımı istiyorum.
Değerli basın mensupları, değerli arkadaşlarım. Ana muhalefet partisinin 53. madde ve diğer konular ile ilgili Anayasa Mahkemesi'ne iptal başvurusu yapılmıştır. Şimdi sıra Anayasa Mahkemesi'ndedir. İnanıyoruz ki anayasaya ve hukuka aykırı bu kanun maddelerini hukukun üstünlüğünü düşünerek iptal edecektir. Bizlerin bu hak arama mücadelesi hem 8500 VakıfBank emeklisini hem de 16.000 aktif olarak çalışan personelimizi ilgilendirmektedir. Çünkü 2002'den 2004'e kadar ödenmeyen TÜFE farklarının alınması durumunda katsayı artışı yapılmak suretiyle maaş intibakları yapılacaktır. Bu katsayı artışı ile yapılacak intibaklardan 2004 yılından sonra emekli olanlar da faydalanabileceği gibi bugünün çalışanları da emekli oldukları zaman bu artıştan yararlanacaklardır. Değerli basın mensupları, değerli arkadaşlarım, sizlerin huzurunda bizleri bugün bu mağdur duruma düşüren anayasa ve hukuk tanımaz uygulamalar ile biz VakıfBank emeklisini hallettik zihniyetini Ulu Önderimiz Mustafa Kemal Atatürk'e şikayet etmek üzere burada toplanmış bulunuyoruz. Bu haklı mücadelemiz sonuna kadar devam edecektir. VakıfBank Emeklileri ve Yakınları grubu adına hepinize teşekkür ediyorum. Saygılarımla.